Herkese merhabalar. Bu videomuzda Vestel vakum makinesi kutu açılışı yapacağız. 100 watt güce sahip. Dakikada 3.3 litre vakumlama kapasitesine sahip. Şimdi kutumuzu açalım. Bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu cihazımız. Bir tane de vakum poşeti çıkıyor. Evet, burada bir kesme zımbırtısı var. Burası sadece mühür yapan alan. Burası da hem vakum hem de mühür yapan alan. Yanlarda iki tane kilit var. Kapağı oturttuğumuzda bunlar bu şekilde oluyor. Daha sonra şu şekilde açıyoruz. Evet, şimdi bir deneme yapalım. Bu vakum makinelerinin poşeti gördüğünüz gibi özel. Bir taraf böyle tırtıklı, bir taraf düz yüzeyden oluşuyor. İhtiyacımızın 10 santim kadar fazlasını kesmemiz gerekiyor. Şimdi küçük bir deneme yapacağımız için biz şöyle bir keselim. Burada kesme yeri de vardı aslında. Evet, bu şekilde kesebiliyoruz. Öncelikle bir tarafına mühürleme yapmamız gerek. Evet, kapak açıkken çalışmıyor gördüğünüz gibi. Kapatınca aktif hale geliyor. Biz sadece kilit yapacağımız için bu tuşa basıyoruz. Işık yanıp sönüyor. Evet, tamamlandığında ışık sabit yanıyor. Gördüğünüz gibi mührü yaptı. Poşetimizi dolduralım.
Şimdi daha ileriye ittiriyoruz poşeti. Çünkü vakum yapması gerek. Vakum diyoruz. Vakum yaptı. Aynı zamanda mühürlemeyi de yapıyor. Evet, tamamlandı. Şimdi açıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel vakumluyor. Bu şekilde yiyecekleri daha uzun süre muhafaza edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.